Şu anda Yüce Cahil aramızda. Yüce Cahil'i bağlayalım. Bağlayalım Yüce Cahil'i.
Ya.
Evet, erkek tarafının arkadaşı.
Tight mı o?
Tight. Değerli arkadaşlar, Yüce Cahil, kendine müzisyen ve erkek tarafının yakın arkadaşı olarak programımıza teşrif etmişlerdir. Sevgili Kemal, hoş geldin. Tight'ını çok beğendik.
Efendim selamlar, selamlar.
Selamlar, hoş geldin Kemal.
Nasılsınız acaba? Nasıl gidiyor?
Sağ ol. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun. Ben de bugün bolca da mesaj aldım az önce. Acil bir bağlantı yapman lazım. Arkadaşlık falan konuşuyorlar dediler. Ayrıca Şükrü Bey yalnız buldular. Sanki bir taraf tekvando, bir taraf MMA, bir taraf UFC. Bu konudaki geçmişimi bilenler de bilir yani. Şu ayak istediği yere kalkar da şimdi gösteremiyorum Çağrı'cığım.
Onu şimdi istiyorsan kaldırma kanka ki yayıncılık devam etsin benim hayatım yani.
Onu şimdi gösteremiyorum.
Evet.
Ama onu da söyleyeyim, bu adam da yalnız değil yani. Ha şöyle de bir şey var. Az önce bir konuşmaya da tanık oldum burada. Şöyle bir cümle kurdular. Senin arkadaşın ne kadar etki eder? Ne olur bilmem ne falan diye. Bizde zaten Şükrü'nün onayı anayasa gibidir. Arkadaşlar. Herhangi bu adamın zaten onay verdiği bir şeye bizim söz hakkı ya da talebimiz bulunmaz. Bunu da buradan söyleyelim. Böyle bir tek buldular, bir laf ediyorlar, bir şey yapıyorlar. Bu blink benden mi geliyor? Anasını sikeyim, şuradan yazmayın diyorum. Bari programda yazmayın ya.
Allah Allah, yazmayın oğlum şu çocuğa 2 dakika ya.
Allah, bu da starlık işte Çağrı'cığım, bununla ne yapacaksın? Vallahi sevenler sağ olun.
Bunlarla da kanka valla. Bu arada hazır gelmişken şunu da hatırlatayım arkadaşlar.
Vallahi.
Instagram'dan beni takip eden arkadaşlar Instagram'dan şey yapabilirler.
Ne yapabilirim?
Storylerini paylaşabilirler. Programı, yarışmayı nasıl izlediklerini gösterebilirler. Ben de onlara bir story patlatırım. Öyle güzel olabilir yani.
Aa, hemen şu an story çekip patlatınca geri dönüşmüyor.
Evet evet. Tabi tabi story çekip.
İyi, senin 100 bin 200 bin olur ya böyle böyle bu.
Ha bir 100 olsun diyorum ya.
Her programa. Tabi tabi 10 numara olur. Şükrü abicim sen nasılsın valla? Uzun zamandan sonra seni ilk kez böyle cıvıl cıvıl gördüm.
Vallahi Kemal ben dedim ki ben buraya çıkarım şimdi uğraşırım kızlarla dedim ama hepsi o kadar böyle tatlı tatlı oturuyor ki uğraşacak bir şey vermediler bana.
Yani Sinan'la uğraşacağım sonunda. Sinan da yerinde duramıyor. O da biraz tehlikeli gibi geldi.
Yani
Hani bu geceyi ters bir kelepçeyle bitirebiliriz gibi geldi Sinan'la. Onaylıyor zaten.
Sinan'ın böyle bir şey olması benim için beni mutlu mesut etti. Özge abi de bana kızıyordu çünkü o çocukla DC'de ne yapıyorsun diye.
Gerçekten mi?
Ama iki programdır da görüyorum yani aşkını arıyor. Bana yanladığın günleri de unutmayalım Sinancığım.
Gerçekten Özge kızıyor mu?
Arada bir kızıyor. Tight giymeme de kızdı, özel izin aldım. 50K yapacağız diye yayına. <laughs>
Tight'la olmayabilir de bir de yoga yaparsan kesin buluruz 50K'yı diye düşünüyorum.
Öyle mi?
Tabii.
Onu bakarız o ileriye göre. Çünkü şu an 35'lerde geziniyor. Güzel yani gayet.
Evet. Tight'ın da çok yakışıklı orada KEMALCAN Parlak.
Çok teşekkür ederim. Bunu bir kere Ferit paylaştı. Artık zaten benimsedim ya. Böyle gezinebilirim yani.
Gerçekten renk kattın yani, öyle söyleyeyim sana.
Peki Kemal'cim, beğendiğin, bana yakıştırdığın biri var mı?
Evet abi. Ya ben burada şimdi şunu biliyorum. Bu acaba spoiler vermek olur mu? Ama herkes aynı anda duyduğu için aslında eşit bir olay. Sen biraz da challenge seven adamsın.
Evet.
Yani bu adam challenge'ı seven adam. Bu adam böyle her şeye okey, her şeye tamam. Ya ben şöyleyim. Biri diyor ben makarna yaparım. Öbürü diyor ben bir şey yaparım. Onu yani bu adam da yaptırır. Öyle bakmayın yani olaya. Bu adam da bu yaşa kadar yediyse yemeğini yine yemeye devam eder arkadaşlar. Burada biraz da bu adama dişli. Bu adama bir hani hayatını birlikte sürebileceği ama aynı zamanda bu adama da biraz fikir verebileceği, yönlendirebileceği. Ben daha şimdiye kadar Şükrü'yü yönlendirebilen bir kişi görmedim. Gördün mü Çağrı?
Evet, yok doğru, görmedim.
Yok. E şimdi böyle biri karşısına gelirse şu yukarıda şu an Buket Hanım mıydı?
Tutulur.
Gözlükten tam göremiyorum da bu dereceli değil.
Evet Buket Hanım.
Buket Hanım ara ara ters o laflarıyla sanki böyle inceden etkiliyor gibi, onu farkındayım.
Evet.
Ama daha başlangıçtayız.
Ama
Böyle bir şey de var. Daha başlangıçtayız.
nasıl?
Daha, hani, böyle olaylara daha
Daha yeni başladık diyor. Yeni başladık diyor.
He, ben izlemedim önceki programı da. <chuckles> Öyle mi? Ben tercihe gidiyoruz zannediyordum. Bu arada Şükrü Bey burada da bak host'u seçen olur, bir şey olur. Biliyorum sen sonra dert edersin. Bu bir program. <chuckles> Bunu da bilelim bak, düşman falan olmayalım yani kimseye, onu da söyleyeyim. Ama sen düzgün seç.
Yok yok.
Ben love olanlar olduğunu düşünüyorum. Bak herhangi bir şey çağırdım. Ben love olanları sanki olduğunu düşünüyorum.
Tabii canım, yani zaten dediğim gibi host da diyen olabilir. O da bir challenge.
Ya
Yine boşluğu gösteriyorum bu arada Kemal.
He, bu taraf mı Sinan?
şöyle love olanlar tabii ki yani aşkı seçecek olanlar illaki vardır. Host'u seçip aşkı bize kandıracak olanlar da vardır. Onun sonuçlarına birazdan geleceğiz. Şu anda Şükrü aşkı, herkese aşkı seçtirirse Şükrü oynar oyunu. Herkes bu sefer herkes host seçerse bir tane aşk olursa bu sefer kızlar oynamış oluyor oyunu. Yani aslında burada şu an bu turda aslında Şükrü'nün kendisini sevdirmeye, işte onu da yaparım, evet bulaşık da yıkarım, işte evi de temizlerim, yapmayacağı şeyleri de belki yaparım diyerek kızlardan o hoşlantıyı almaya çalıştığı turdayız şu anda. Sen ne diyorsun?
O yüzden biraz sakiniz Kemal.
Biraz sakiniz o yüzden.
Efendim?
O yüzden biraz sakiniz diyorum.
He, anladım. Anladım. Yo, ben şey için ya.
Sen ne diyorsun? Şu anda sence net bu arkadaş Şükrü'ye aşk demiştir diyeceğim birisi var mı şu ana kadar?
Ya ben şöyle. Yani ben şöyle Sinan'ı burada zaten banko olarak görüyorum. <chuckles> Çünkü o bayağı etkilendi. Bayağı bir etkilendi. Bunun yanında Buket'i biraz o havalarda gördüm. O inceden böyle MMO vesaire WoW'dan falan yakalamaya çalıştı. Ama bunun yanında şöyle bir uyarı da vereyim. Host dediğin gelip geçicidir. Kimileri iner, kimileri yükselir. Ama gerçek aşkı bulmak da zordur arkadaşlar.
Çok iyi.
Oy.
Buraya bir efekt versene. Pezevenk her şeye bir efekt çalıyor.
Vereyim, alkış efekti verdim, helal olsun.
Okan abi yazıyor. Bütçe bu kadarmış Çağrı'cığım.
<laughs> O bu kadar mıymış ya?
Tamam diyor.
<laughs> 3 dakika mı?
Aynen. Ona bu kadarmış.
<laughs>
Aynen öyle. Ben şimdi Ekrem İmamoğlu'yla diğer yayın var. Oraya geçiyorum. <laughs>
Tight'la mı peki?
<chuckles> Aynen, yok tight'la değil abi. Orada takımımı giyeceğim, altını da. <chuckles> Öpüyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz kanka. Yine bekleriz.
Eyvallah eyvallah.
Bir şey görürsen yine haber vermeye gelirsin. Tamam lan.
Tabii tabii tabii. Sen atmayacaksın buradan.
Görüşürüz Kemal. Yo, ben atmıyorum.
Ben mi çıkıyorum kendim? He tamam.
Tabii tabii, kendin çık. <laughs> Alalım Kemal'i.
Kızlardan da bir iki yayıncı bulursanız BBLC yapalım. <laughs> O da aklınızda bulunsun.
Var var.
Dur lan, o aklımızda dur.
Potansiyel var.
Ha güzel, tamam onun için tamam.
Ben gördüm potansiyel Kemal. Sıkıntı yok.
Koyduğum nokta belki son. Ben bunu bilemem aynı fon gibi gelir sana belki de aynı ton gibi gelip gelebilir ama aynı fon. Kendini bilemez montofon umurunda bir şey aynı don. Anlatırım ben derdimi yalnız ey bebeğim mikrofon. Kendimi bana bir bakınız haydi. Muhabbeti gibi gelir asi benim muhabbeti gibi gelir asi. Bana bak beni gör.